Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere Kasım ayının on biri için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bir gün diliyorum arkadaşlar. Evet, hangi burçtan olduğunuz hiç fark etmiyor. Niyet alıp dinleyin arkadaşlar. Günlük bakımlarımızı olsun, aşk bakımlarımızı olsun. Ee, burç yorumlarımızı zaten ayrı ayrı yapıyoruz. Evet, bak mesafeli bir yoldan senin bir haber bekleyişin var. Bu haber böyle maddi konuda da olabilir, bir işle alakalı da olabilir. Ama olumlu gelecek. Hani mesafeli bir yoldan bir haber bekleyenler için böyle göründü. Şimdi senin e, dağınık dağınık kısmetlerin var ve bu kısmetlerin bir anda peş peşe gelecek. Yani bir tane bir paran geldi mi arkasından başka kısmetin ya da alacağın varsa başka alacağın da gelebilir arkadaşım. Yani açıldı mı tam açılacak demek istiyor bakım. Evet. Gülen bir surat görünüyor arkadaşlar. Hani yüzünüzü güldürecek güzel olaylar olacakmış ve aşk hayatında da seni yoran biri varsa da e, yani nasıl desem, siz sanki böyle bir mesafe, geri çekilme ya da sessizleşmek isteyeceksiniz. Sizi yoran birisi varsa da hani sizde bir değişim olacak. Hani artık önceki gibi olmak istemeyeceksin bu kişiye karşı. Yorulmuşsun uğraşmaktan, çabalamaktan ya da bekliyorsun. Şimdi yeni ayrılanlar olmuş sanki. Yani bu bir aylık bir süreç olur ya da bir haftalık bir süreç olur. Bir rakamı çıktığı için böyle anlatıyorum. Eğer ki böyle süreçlerde ayrıldıysan arkadaşım, bu insan sana adım atar ama bir destek almanızı tavsiye ederim. Bakın destek nedir? Meditasyon, olumlama. Buna benzer şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta kendiniz yapabiliyorsanız da kendiniz yapın. Ama şöyle bir şey, enerjinizin bir değişmesi lazım gibi. Sanki bir soğukluk enerjisi varmış gibi, ondan dolayı böyle anlatıyorum. Şimdi senin e, bu sıralar bir hayata karşı bir e, bazılarınızın özellikle hepinize uymayacak bu dediğim ama bir isyanınız var. E, sorunlar, sıkıntılar üst üste gelmiş. Ev içi, hane içi gözüküyor. Yani çoluk çocuk mevzusu olur. Evliyseniz eşiniz, yine çocuklarınız olabilir. Hani bir takım sorunlar var. Bir de sorumluluk almayan da birisi var.
Hani eşsindir, eşin belki seninle alakalı hani aynı e, fedakarlığı yapmıyordur çoluk çocuk mevzularında ya da işte ne sıkıntınız varsa. Biraz kendinizi bu konularda yalnız hissediyorsunuz. Hani her şeye koşturuyorsunuz ve yetişemiyor olabilirsiniz. Yorgunum diyorsun yani. Yani yorgunum, hiçbir şey düzelmiyor, çabalıyorum, emek veriyorum. Ama hane içi konularında ya da çocuk mevzularında e, tek başınıza kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Yani sorumluluk almayan ya birisi var ya da üst üste hep bir şeylere sen tek başına çabalamışsın arkadaşım. Evet, e, bir yere gideceksin. Bu yol sana iyi gelecek. Yolun önü açık. Gittiğin yerde ya arkadaşın ya yakınından birisi, hani bu yol e, güzel bir yol. Yani kendine iyi gelecek, sana iyi gelecek. Biraz ferahlayacaksın. Alanın biraz açılacak. Büyük bir balığın var, kısmet. Para konuların oldukça iyi ama şu sıralar sıkıntıların var. Yok değil, dardasın yani. Ama kısmetlerin de parça parça çünkü gözüktü arkadaşlar. Alacakların olabilir. Bir yerden beklentilerin olabilir. Olumsuz gözükmedi. İstediğin zaman da gelmiyor sanki. Hani istiyorsun da bir şeyler istediğin zaman olmuyor sanki. Hani ille de bir çabalıyorsun, emek veriyorsun öyle yani. Zorluklarını çekiyorsun. Kısmetin açık ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, beni dinleyenlerin arasında birisi sizinle uğraşıyor gibi. Ee, aranızda bir soğukluk olan birisi sizinle uğraşıyor arkadaşlar. Bunu çok net görüyorum. Ya ilişkindeki kişinin bitmiştir ama seninle uğraşıyordur. Ya da bir sorun yaşadığın bir insan olarak görünüyor. Ya da tartıştın, kavga ettin, bir sorunlar yaşadın. Bu insan seninle uğraşıyor yani. Evet. Bazı şeylerin de bundan dolayı iyiye gitmiyor ya da ilerlemiyor ya da istediğin gibi olmuyor. Yani çabalasan da emek versen de hani bakımın başında dedik ya, olmuyor bir şeyler. Üst üste geliyor. Ya bunu hissediyorsundur, biliyorsundur ya da bu sebeplerden dolayı bunları yaşadığınızı anlayacaksınız arkadaşlar. Yani bir şeyler sebep olacak. Evet, sevdiğin birine karşı da bir adım düşünüyorsan atmamalısın. Bak bunu çok net söylüyorum. O kadar net görüyorum ki. Eğer adım atmak istiyorsan şu sıra atma arkadaşım. Bekle biraz daha, zamana ihtiyacım var. Hani ille de bu isteğinden alıkoyamıyorsan kendini, doğru bir zaman var, bekle derim ben sana. Biraz daha geçsin, birkaç gün ya da bir hafta daha geçsin. Sen adım atmamalısın ya da. Hep sen adım atansan, hep sen fedakarlık yapansan yine kıymetin bilinmeyecek. Yani niye atıyorsun o adımı? Atma. Burada bir e, dur diyor yani bakım sana. Bazı şeyler de artık dur değiş diyor sana. Devamlı yapanlarda bu gözüküyor demek ki arkadaşlar. Hani dikkat et. Evet, ahtapot çıkmış. Ahtapot biraz çevreye karşı seni uyarıyor. Yani bir göremediklerini gör.
Herkes senin dostun değil diyor bakım sana. Yani ahtapot böyle genel anlamda arkadaştır, ailede, ailedir. Ee, yani bulunduğunuz ortamlarda, iletişimde olduğunuz kişilere karşı biraz sizi uyarıyor yani bakım. Yani göremediğin var ya da bilmediğin var. Sen biraz temkinli ol, gözü açık ol. Yani kimse sana kötü bir şey yapamaz ama arkadaşım her zamanki dediğim gibi e, bilmediğin yerden bir sıkıntı alabilirsin. Yani anlayamadığın bir yerden bir kız sıkıntı alabilirsin. Seni kıskanır, ilerlemeni istemez. Önüne bir engel kor. Sen anlamazsın o kişinin engel koyduğunu bile. Hani senin belki bir iş konusunda ilerlemeni istemiyor. Ya da yükselmen gereken yerde seni yükseltmiyor. Yani bir önüne taş koyuyor, bir engel duvar koyuyor. Yani bu böyle bir şey sanki. Ama büyük bir karıncam var. Ne olursa olsun birisi de sana böyle bir şekilde davransa bile, göremediğin olsa bile ancak gecikir. Sana engel olamaz diyor ilerlemene bakım. Zaman o kadar iyi gelecek ki size aslında. Bazı şeylerde bir durun. Dur dedi bakım sana, dur yani. Bir bazı şeyleri durdur. Seni rahatsız eden konularda bir kendine bir zaman ver. Aceleci olma, tez canlı olma. Sonra kararlarını ver arkadaşım. Senin yönünü bulmaya ihtiyacın var bazı şeylerde. Aslında çok iyi, merhametli ve vicdanlı bir insansın. Bazı insanlar bunu kullanıyor gibi arkadaşım. Bir bak buna. Kimler bunlar? Çok iyi niyetlisin. Doğru olanları yapsan bile bazen böyle sen seni huzursuz ediyorlar. Sanki alışkanlık haline getirmişler. Senin böyle olmanı istiyorlar hep. Hayır demeni istemeyen birileri var etrafında. Sen kimleri memnun etmek istiyorsun? Kimlerse hep çabaladığın insanlar. Bunlar ve görev e, biliyorlar. Hep senden bekliyorlar. Yapma arkadaşım bunu kendine. Yani herkesi memnun edemezsin. Yani biraz da kendine bak dedi bakım sana. Biraz kendinle ilgilen. Hayatınla ilgilen. Hep birileri memnun ederek böyle vakit geçiremezsin. Sonra da yetişemezsin. Kendine de gecikirsin. Biraz dikkat et. Yani bir de sana kim engel attı? Bu sıralar bir engel atan oldu mu sana? Atabilirler arkadaşım. Ya bunu ilişkindeki kişi yapar. Bak ille de yapar ilişkindeki kişi demiyorum ama birisi sana engel at- atacak. Değer verdiğin bir insan. Burada üzüleceksin biraz buna. Açılacak ama bu engel daha sonra. Peki açıldığı zaman sana şu soruyu soruyorum. Hemen bu insan sana adım attığında hemen görüşüp konuşur musun acaba? Yani kırgınlığın olmayacak mı? İşte bazılarınız bunu yapıyor.
Bu insan engelini açıyor, kapatıyor, açıyor, kapatıyor. Bir engeli devamlı alışkanlık haline getiren birisi var ve sen kırgınlığını, yani senle bir iki dille, bir tatlı dille seni bu gönlünü alıyor bu insan kim ise. Bunu yapma. Alışkanlık haline getirmiş bu insan seni nasıl e, razı edeceğini biliyor. Sakın arkadaşım e, değiş bu konularda. Eğer bu dediğime uyuyorsan. Evet canlarım benim. Damlaya damlaya göl olur derler ya, siz bir birikinti mi yapıyorsunuz ya da amacınızda, e, hedefinizde bir şey almak mı var, bir niyet var. Ama siz bir birikinti yapıp daha sonra destek alıp bir niyetinizi gerçekleştireceksiniz. Bununla alakalı hayalleriniz var ve yapacaksınız. Yolunuz, önünüz açık aslında. Biraz nazardan, gözden tıkanıklık olabilir hayatınızda, ilerleyemiyorsunuz belki. Ama dediğim gibi dikkat edin arkadaşlar. Ben her bakımımda aynı şeyi söylüyorum genelde. Çünkü görüyorum nazar etkileri çok oluyor üzerinizde. İnsanlara anlatmayın, göstermeyin, paylaşımlarınızı yapmayın, dikkat edin. Bunu da böyle önlersiniz ve dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Nazar dualarını okuyun sıkça. Kalıcı şeyler, köklü ağaç, köklü yani böyle bir kökü böyle derinden e, bir ağaç gözükmüş burada. Selvi ağacı gibi arkadaşlar, upuzun. E, ve altında böyle birileri gölgeleniyor gibi bir dinleniyorsun sen. Duran bir sürecin olabilir ilişki konusunda ya da işte iş konularında ama düzelecek, kalıcılığa gidecek demek istiyor. Bakın şu an bir sorun varsa da işinde, ilişkinde düzelecekmiş. Sen altında şu an gölgeleniyorsun bu ağacın altında. E harfi çıkmış ve C harfi, e, M harfi var arkadaşlar. E, bu isimler, bu pardon, bu harfler uyuyorsa da adım alacaksın, işaretler var. Yani gönlün olacak, bir şeyler olacak. Ee, sen sevinecekmişsin. Evet canlarım benim, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.